Hadi şimdi açabilirsin kapıyı. Kapıyı açabilirsin.
Aa, kızım gelmiş, hoş gelmiş.
Yere götürdük.
Götürdünüz mü?
Gel.
Ha.
Hadi gel.
Yaren bak dedenin orada sana hediyesi varmış.
Aa, nerede mi?
Dede sana şimdi orada hediye verecekmiş, biliyor musun?
İyi hadi bakalım. Hadi gidiyoruz.
Ne yap ne yapıyorsun bu?
Hı.
Muhammed abiye baktık da yapıyordu.
Evet.
Bak dede sana evde hediye verecek. Sen git, tamam mı? Hadi bakalım.
Aldın mı Muhammed abi?
Almış götürmüş, eve götürmüş.
Tamam ben söyledim zaten ya.
Tamam. Hadi gel, tam yakaladım seni.
Al bunu.
Ne evde vardı o?
Ya al işte, arabaya koyacağım ya. Ellerim çatlamış hep.
Ha tamam. Tamam. Bak şarjım yok. Nereye otursam üçlü çeker misin bana bir yere? Az önce şey oldu. Babam aradı ve maalesef yarıda kesildi. O yüzden yarıda kaldı yani. Üçlü neredeydi? Ya ben burada şey yapacaktım. Babam burada versin dedim ama götürmüş eve.
Aa pasta.
Sen yemedin değil mi?
Yok.
Tamam. Sen biraz ye, ben konuşayım sonra gel, tamam mı? Zaten hep seni sordular bak.
Geldim usta adama kahve yaptık ya.
Hep seni sordular.
Adam çalışıyordu orada.
Şahin abi nerede? Hani gelecekti?
Abi.
Kandırdı mı?
Geldim ama ne yapayım? Adam inşaatta bu saatte çalışıyor. Soğuk.
İşte bizi kandırdı.
Yok ya, niye kandırıyor?
E bir tane üçlü daha lazım. Bu çok küçük. Yetmez. Şuradan bir tane daha alayım da. Yaren gitti. Bu arada şimdi e, döneceğim şeye. E, yorumlara döneceğim. Yaren dedesi geldi götürdü. Ben şimdi döneceğim. Şuradan. Şuradan üçlüyü çıkarmaya çalışıyorum. Bir şeyleri kırmadan çıkarabilsem. Of, bir saniye sizi şöyle bırakacağım da iki dakika. Şöyle bir tavana bakın. Ah ya ah. Babam ne ara geldi de evden buradan aldı gitti? Ha demek ki ben konuşurken babam gelmiş. Almış gitmiş. Değil mi? Kusura bakmayın sizi biraz beklettim ama. Bak sen pastanı ye. Ben seni burada bekliyorum. Tamam mı? Gelin gibi çıkana kadar. Evet geldik. Of.
Evet, yerime oturdum. Şimdi e, baştan şey yapamam. Şimdi baştan yorumlara gidemem. Şu an tam nereden açtıysam oradan okuyacağım. E, şeyleriniz varsa e, tekrardan yazarsanız. E, <coughs> Eniştenin kahve sözü vardı. Hatırlatalım şuradan. Evet. Şimdi gelecek, hatırlatın. Reklam falan alıyor musun? Ee, evet öyle diyeyim. Azerbaycan'dan selamlar. İsmim Ayşe. Yaren çok tatlı demiş. Teşekkür ederim canım benim. Almanya'dan selamlar. Selam, hoş geldiniz. Bana bana Sevo diyebilirsin. Aslında adım Şeval. Ee, Şevo diyebilirsin. Adım Şeval. Bu arada Ordu'da öğretmenlik yapıyorum İngilizce. Ee, benim görümcem de öğretmenlik yapıyor İngilizce ama Diyarbakır'da yapıyor kendisi. Bu arada hoş geldin. Canım benim, tebrikler. Teşekkür ederim Sevinç, sağ olasın. Selam, doğum günün kutlu olsun Yarencik demiş Semra ablam. Teşekkür ederim. Yaren doğum günün kutlu olsun. Yaren'in doğum günü bugün. Evet canım gün, canım bugündü Yaren'in doğum günü. Ne? Feride abla bin bakışa kaç para kazan? Bin bakışa. Ee, canım benim buradan şey yapmasak. Ben sadece bugün Yaren'in doğum günü olduğu için canlı yayını açtım. Ee, bu soruları e, bana özelden yazarsan. Сколько, э, сколько смотреть на потолок? Все уже, я пришла. Yaren doğum günü kutlu olsun. Nice senelere demiş. Teşekkür ederim canım benim. Çekilişe katılsam ve kazansam Bulgaristan'a gelir mi? Ee, bakarız canım benim. Onu araştırırım. Eğer şeyi ücreti çoksa e, şey yapmam, sadece Türkiye içi yaparız. E, ama onu bakmam lazım. Selam Ferideciğim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tebrik ederim. Yaren kaçtı gitti vallahi. Teşekkürler. Bak senin kahve sözünü unutmamışlar. Sen unuttun ama kimse unutmamış.
Neyi? Ben unutmadım hiçbir şey.
E ne zaman yapacağız acaba?
Bakalım. İnşaat hafiflesin biraz.
Hmm. Dün geceden, bu geceden anlam ve önemine yapar belki kahveleri.
Şimdi mi?
Ama kahvem yok. Bugün son kahveyi kullandım. Vallahi kahvem yok ya. Ay yoksa ki yaptırırdım bak. Kahvem yok. Kızımın doğum günü oldu, kutlamadım. Ben şehrimizden dolayı. Evet canım benim. Ben de aslında yani kutladık diye bir şey yok. Çünkü sadece iki arkadaşım geldi, o kadar, yani kalabalık falan e, şey yapmadık. Biz de kutlamadık yani. Şahin, Şahin Bey, Diyarbakır'ın neresinden? Ben Alıpınarlıyım demiş. Ee, Şahin Alıpınar.
Neresi? Akpınar mı?
Yok, Alıpınar.
Bilmiyorum.
Yok. Evet, Alıpınar. Ee, Şahin doğma büyüme Antalya, değil mi? Evet, Antalya.
Tekirova'da doğdum büyüdüm.
Tamam işte Antalya Tekirova yani. Oturduğumuz yerde doğmuş, büyümüş.
Hmm.
Sadece annemlerde Bismil Aralık Köyü galiba. Evet, annem öyle diyordu. Bugün babamın da doğum günü, biz de doğum günü kutluyoruz. Ee, nice mutlu, sağlıklı senelere inşallah. Doğum günü kutlu olsun. Feride sen pasta yaptırdın mı? Evet canım benim, pasta yaptırmıştık. İki gün sonra vlogda izlersiniz ama hepsi de şeker hamuruydu valla. Yarenci'nin doğum günü kutlu olsun demiş. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ee, madem altmış dört kişiyiz, neden on like var demiş. <laughs> Gülen yüzün hiç solmasın. Teşekkür ederim canım benim. Evet, neden biz seksen üç kişiyiz ve beğenimiz on altı sadece. Gelebilir misin? Hala kaçıyor ya. Almanya'dan selamlar demiş. Selam, hoş geldiniz. Ferideciğim, Yaren'i kutlarım. Nice mutlu seneler, Rabbim uzun sağlıklı ömürler versin inşallah demiş. İnşallah canım benim, sağ olasın. Feride takıları çok seviyorsun. Yakışıyor. Teşekkür ederim. Evet, çok seviyorum. Ee, Yaren ablası, Yaren ablasının pastasından istemiş. Benim küçük ekrandan. Hatta yiyelim bacım demiş Arzu. Anlamadım pek bir şey ama. İyi ki doğdun Yaren bir tanem demiş. Musmutlu bahtlı kızlardan ol demiş. Teşekkür ederim canım benim. Bursa'dan sevgiler. Şimdi ben yorumları okumasam da hızlı hızlı cevap versem nasıl olur acaba? Yani yorumları okusam ama içimden okusam. Olur mu? Ee, tatlış Yaren, iyi ki doğdun. Teşekkür ederiz. Ah nerede bende şans. <laughs> Aynen öyle. Nerede şans? Bizlerde şans yok. Yaren'e mutluluklar. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Ne yazıyorlar? Dur bakayım.
Şimdi.
Ben ilk defa okuyorum böyle canlı yayına bakıyorum.
Hadi canım.
İlk defa canlı yayın yaptım. Kim yaptı? Ben yapmadım hiç.
Ay yazık ya, ilk defa canlı yayın yapıyorum şu an. Merhabalar, hoş geldiniz. Doğum günün kutlu olsun Yaren. Allah'ım sağlıklı ailenin Allah'ım sağlıklı ailenle yaşlar nasip etsin. İnşallah canım benim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Привет, Feride, поздравляю с днем рождения дочки. Желаю здоровья тебе и семье из Узбекистана. Меня зовут Гюль... Гюльназ. Спасибо большое, Гюльназ. А твой муж по-русски знает? Нет. Bilmiyorum ki.
Ne, ne bir daha söyle?
Senin eşin Rusça biliyor mu?
Yok bilmiyorum.
Ben de onu söyledim işte.
Az buçuk anlıyorum ama.
Чуть-чуть. Мало.
<laughs> Çüçüt mala.
Ee,
<laughs>
<laughs> Feride abla Yaren'in doğum günü kutlu olsun demiş. Ee, teşekkür ederim canım benim, sağ olasın. Allah sizi hep böyle mutlu etsin. Şahin abiyle teşekkür ederiz canım benim, sağ olasın. Ee, canım Feride ablam. Feride ablam Yaren doğum günü kutlu olsun. Ablam ben Azerbaycan'dan yazıyorum. Anlamadım. Teşekkür ederim canım benim, hoş geldin. Salamlar. Selam, hoş geldiniz. Ay bücür cadı nereye gitti Yarencik?
Dedesine gitti.
Dedesine gitti ve sürpriziyle şu an kesin on ikiye kadar gelmez.
Gelir o birazdan.
Ama orada ne kadar çok oyun hamuru vardı öyle. Ne yapacak o evi?
Oynayacak, ne yapacak? Bir sürü küçük küçük hepsi.
Ama bugün öğlen sen getirdiğini ne yaptı?
Ne yaptı?
Oo.
Yapsınmış.
Prensesin doğum günü kutlu olsun demiş. Teşekkür ederiz Elif, hoş geldin. Hülya Aydın ablam hoş geldin. Olur canım demişsin. Abla neye olur dedin? Neye olur dedin? Nereye gitti yarenimiz? Yaren dedesinin yanına gitti. Biraz orada takılır. Bizim Kürt erkekleri öyledir. Çok çabuk, çok çabuk bir sözü bulur.
Çözü çözü
Çözü bulur. Çözüm bulur.
çözüm bu. Neye çözüm buluyorduk ki?
Neye buluyordun? Feyzacığım neye buluyordun? Neye buluyormuşlar? Bir sorsana bir. Ben de şu an unuttum.
Ben de anlamadım.
Selam Feride abla, prensesin doğum günü kut- gününü kutlarım demiş Dilara'cığım.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Enişte hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Bak daha yeni senle düştü.
Herkese selamlar. Evet, olabilir.
Hoş geldin Şahin abimiz, nasılsın? Kendisi cevap versin.
Teşekkürler.
Ee, merhaba Şahin enişte, selam söyle.
Selam. Herkese çok selam.
<laughs> Hoş geldiniz canım benim.
Hoş bulduk. Herkese.
Benim çocuk Yaren ablasının doğum günü pastasından istemiş canısı, ekrandan at da yiyeyim bacım. Ha Arzucum kusura bakma ya, hakkını helal et. Ee, evet malum. Helal et. Hoş gelmiş Şahin enişte.
Hoş bulduk.
Vallahi ya Şahin enişte ya Yarencik. Feride yok. Krasavitsa demiş. Teşekkürler. Spasibo большое. Hoş geldin abim. Allah sizi mehriban etsin demiş. Teşekkür ederim canım benim. Ömür boyu birlikte mutlu olun. Amin inşallah. İnşallah canım benim, sağ olasın. Ne güzel ailesiniz maşallah demiş. Maşallah.
Maşallah.
<coughs> Yaren привет. Ee, Yaren возле дедушки. Только мы дома. Ya maşallah çok tatlısınız demiş Ayşegül. Teşekkür ederim canım benim. Sonunda Şahin kardeş de sözünü tuttu. Canlı yayına katıldı. Şahin kardeş kızınızı siz, sizi siz, size de çocuğunuzu çok görmesin. Videolarını severek izliyoruz demiş Aygül.
O, teşekkürler.
Teşekkür ederim canım benim, sağ olasın. Şahin abi nasılsın? Azerbaycan'dan selamlar.
Seç.
Sağ ol, iyiyim. Siz nasılsınız?
<clears throat> Ben okuyayım, sen cevap versin.
Tamam.
Tamam mı? Ay bana, ay abla sana bayılıyorum. Yemin ederim her gün bloglarını bekliyorum. Teşekkür ederim Sibel canım, sağ olasın. Спасибо, что прочитала мой коммент. Ничего. А я всех здесь читаю. Можешь дальше писать. Ee, дальше. Sağlıklı güzel yaşlar, yaşlar Yaren. Seni çok seviyorum. Feride Hanım kızım. Benim sevgiler Samsun'dan. Teşekkür ederim Emel abla, sağ olasın. Ee, selam Şahin Bey. Kocam sana selam diyor ve yollar açılsın size geleceğiz diyor.
Geleceğiz. Ne bize derken buraya.
Evet.
Gelsinler.
Azerbaycan'dan.
Ha.
İnşallah canım benim, bekleriz.
İnşallah. Hayırlısıyla şu virüs bitsin de.
Figen ablam. Ee, selam canım, ne güzelsiniz siz. Mutluluklar size. Oğlumun hesabından yazıyorum. Adı adını çeksem sevinirim. Adını çeksem sevinirim. Nihat mı? Anlamadım. Size oğlumun hesabından yazıyorum.
Tamam.
Adını çeksem sevinirim. Adını mı söylesem? Onu mu demek istediler? Anlamadım. Çok yarışıyorsunuz eşinle birbirinize teşekkür yakışıyorsunuz.
Yakışıyorsunuz. Teşekkürler.
Ha, teşekkür ederiz canım benim, sağ olasın. Allah nazarlardan korusun sizi. Sizi güzel aile.
Amin. Hepimizi.
Teşekkür ederim canım benim. Kamile canım hoş geldin. Kısmet Şahin abi hoş geldin demiş. Hoş bulduk. Benim kızım Şahin. Şahin'e bakıp ne gülür. <laughs> Ay, ay kaçırdım.
Birine benzetmiştir.
Neredeydi? Bak işte böyle oluyor, sonra kaçıyor ya. Hı. Çabuk kaçmaya yer ara. Aynen öyle. Evet, evet. Çabuk bak. Çözüm bulur dedi ya az önce.
He.
Evet, evet, evet. Evet. Maalesef. Ee, ismini olur.
Yine.
Ne? Ne bile diye isim mi olur? Kimsin diyorum. Ne bileyim diyor. Sen bilemezsin. Ben ne bileyim. Canım hiçbir şey anlamadım. Anlamadım. <laughs> Ya abim nasıl nasıl nur yüzlü, ilk defa böyle yakından gördük. Evet, saçlarını da kesmeseydi daha da güzel nur yüzlü olacaktı da.
Ya saçlarımı inşaatta çalışıyorum diye kestim.
Tam da böyle Yaren doğum gününe yakın gitmiş saçları.
Tamam da hay hiç aklım ama inşaatta çalışıyordum ondan.
Askerlemiş.
Tüy kafama akşam geldiğimde duş alırken hep kafamda kum oluyordu. Toz toprak oluyordu. Şimdi böyle durmuyor.
Evet.
Hemen gidiyor yıkadığım zaman.
Yani artık yapacak bir şey yok ya.
Abi zaten bir aya inşaat bitiyor, bir şey kalmıyor.
Yorumları içinden okuyayım dedin ya, ona dedim olur.
Uzayacak zaten.
Ha Hülya ablam. Ama bazıları şey yapıyor Hülya abla ya. Neyse okuyayım böyle. Bazılarının hoşuna gitmiyor da gerçi, neyse. Tebrik ederim Yaren balamızı demiş. Teşekkür ederim canım benim, sağ olasın. Sağlıklı yaşlar olsun kızımızın. Teşekkürler canım benim, sağ ol.
Ee, Feride ablam, Yaren'in doğum günü kutlu olsun. Yaren, Yaren abla, ben Azerbaycan'dan yazıyorum Feride ablam. Teşekkür ederim canım benim, sağ olasın. Yaren babasına çok benziyor. Evet, Yaren babasına ve babaannesine çok benziyor. Benden sıfır. Sizi severim, severim.
Evet. Bana çekmiş.
Evet. Evet. İşte maalesef.
Akıllılık her konuda. Akıllı benim kızım. <laughs>
Sizi sev severim. Çok iyi ailesiniz. Sizi seviyorum demiş Gülnur. Teşekkür ederim canım benim. Hoş geldin. Songül, birbirinize benziyorsunuz. Biz.
Yok ya ben.
Aslında eşler birbirine benzermiş de. Benziyoruz mu ki?
Belli, belli olmaz. Belki zaman geçtikçe yan yana durdukça.
Ee, yani bu
Hani diyorlar ya üzüm üzüme baka baka karar.
e, bu güzele baka baka tabii ki sen de aynı oldun.
Tabii ya.
Aynı babasına benziyor. Allah ağzınızın tadını bozmasın demiş Fatma ablam.
Amin hepimizin.
Teşekkür ederim canım, sağ olasın.
İnternet paketin var mı?
Vardı. Ter Beyaz saatler olsun. Saç tıraşı olmuş galiba.
Bağlandı mı?
Yok, bağlama da şeylere geliyor.
Bağlanmadı. Tam burada kalmışsın. Yaren babasına benziyor.
Yok, or değil orada. Bak yukarıda ne kadar var. Şa bak ne kadar var daha. Buralar hep şeydi. Ya niye dondu bu şimdi ya? Ne de var? Bizi gördü internet. Feride abla, burayı gördüm. Burayı gördük. Evet, gitti. Nereye gitti bu? Nereye gitti?
Senin internet paketin yok muydu?
Bilmiyorum ki, vardı. Bitmez ki bu kadar çabuk. Niye gitti internet? Baksana, yeniden bağlanıyor. Bak mesajlar geliyor.
Geri gel.
Ha şimdi yo, gelmedi.
Bakayım benim internetim var mı?
Bir baksana. <clears throat> Şu an internet yeniden bağlanıyor diyor da acaba sesimiz geliyor mu?
Benimki de bak.
Biri bir şey yazarsa vallahi çok mutlu olurum. Şu an çünkü şeyler, yorumlar geliyor ama evet geliyor geliyor demiş. Evet, şimdi bağlandı işte ya.
E şimdi önceki yor- yorumlar gitti o zaman.
Vallahi yorumlarınız bayağı bir gitti de tekrar yazarsanız, çünkü bayağı bir şey oldu. Dondu galiba burada. Döndün demiş. Днем рождения, наша маленькая принцесса. Спасибо, Мария. Şimdi gitti yeniden. Ee, şu an geliyor değil mi? Görüntü arada gidiyor. İnternette bir sorun vardı galiba da o yüzden. Ama şu an geldi değil mi? Evet. Bursa'dan selamlar. Ben Özgül. Yarın doğum günü kutlu olsun.